Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda gelin sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz su kabağını ayakkabı boyasıyla boyamaya çalışalım. Bakalım boyamız tutacak mı ve ayakkabı boyasıyla gerçekten su kabağını boya motifleriyle donatabilecek miyiz? Buyurun geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su kabağımız burada. Boyamayı düşündüğüm ayakkabı boyası da burada arkadaşlar. Stil marka bir kahverengi renk ayakkabı boyası. Ben bunu açıkçası internetten görmedim. Sadece aklıma geldi arkadaşlar. Acaba sonuç alabilir miyim diye bir denemek istedim. Gelin şimdi ilk önce ayakkabı boyasının talimatlarına bakalım. Arkasında dediğine göre cila fırça istemez, kendiliğinden parlar. 3 dakikada kurur. Bir şişeyle 60 çift ayakkabı boyayabilirsiniz. Kullanışı: şişeyi çalkalayıp süngeri deri üzerine boya gelince bastırıp gevşeterek tek kat sürünüz. Kuruyunca pırıl pırıl olacaktır. Görmüş olduğunuz elimdeki kahverengi bir ayakkabı boyası ve bakalım dediği gibi şöyle bastırınca boya geldiği zaman yayarak renk elde edebilecek miyiz? Bunu dediğim gibi YouTube'da deneyen yok. Ben sadece merakımdan bunu bir denemek istedim. Acaba gerçekten hani kahverengi renk alacak mı diye boya işlemine başladık. İlk izlenim biraz kötü oldu açıkçası. En azından şöyle bir motif olacak kadar bir boya bıraksa bana yeterli. Şu akan damla motifleri güzel olabilirdi. Ancak ben bu su kabağımda istemiyorum arkadaşlar. O yüzden normal düz şekilde boyamaya devam ediyorum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ben de merak ediyorum. Şöyle iyice diplerine kadar bir boyayayım da. Evet arkadaşlar, ilk aldığımız sonuç böyle oldu. Bence şöyle aklımda bir fikir var arkadaşlar. Onu da yaparsam gayet güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Boyanın sonunu kullanmak istiyorum hem. Bastırıp çekeceğim arkadaşlar. Şöyle her tarafından bastırıp bırakıyorum. Motif istemiştim. Bunu da denemiş oldum. Şimdi isterseniz biraz kurumasını bekleyelim. Hem de ben şu tezgahı biraz toparlayayım. Evet arkadaşlar, çekimimize devam edelim. Buradaki gördüğünüz gibi kahverengi ayakkabı boyamız vardı. Biraz kuruttuk bunu ve sonrasında ben evde başka bir ayakkabı boyası buldum arkadaşlar. Şöyle Gold Care marka siyah süet ayakkabı boyası. Açıkçası ben su kabağı yüzeyinin daha böyle mat bir yapıda olduğunu düşündüm ve bu boyayı kullanmaya karar verdim arkadaşlar. Şöyle şimdi sap kısmına da gövde kısmına yaptığımdan farklı olarak süet ayakkabı boyası sıkacağım arkadaşlar. Buradan çıkacak sonucu da merak ediyorum. Yine burada kullandığım boyada da şöyle akma desenini istedim aşağıya doğru. Boyamızı sıktıktan sonra ortada beliren açıklıkları da kapatmayı deniyorum. Bir yandan da şöyle şuradan aşağı doğru akan da güzel modeller oldu arkadaşlar.
Yeniden boyamızı sıktık ve ben istediğim deseni elde ettim şu şekilde. Şimdi isterseniz bir yarım saat sonra bu iki boya da iyice kurusun ve daha sonrasında son çekimi sizlerle beraber yaparak videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabağımı tamamladım ve ayakkabı boyası da tamamen kurudu. İlk başta alt kısma serdiğim kahverengi boyadan sonra üst kısma sprey ayakkabı boyası sürmüştüm siyah renkte ve kuruduktan sonra böyle bir görünüm elde ettim arkadaşlar. Bence şu kısım gayet hoş oldu. Üst kısma da daha tabi belki siyah renk boya atılabilir, daha siyah bir renk boya. Ancak bu şekilde bir soluk bir siyah kalmış olmasına rağmen yine de bence idare eder. Yani asacak yerim olmadığı için de şurayı tutturdum. Avize olarak da gayet de güzel kullanılabilir iç veya dış mekanlarda. Şu desenin olmasını ben istemiştim zaten. Sizlerle beraber oluşturduk arkadaşlar. Evet, bizden bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Videoların devamının gelmesi için de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı da video altına bekliyorum. Tekrar teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın.